Rusya'da, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nde büyük sorunlar olduğundan şikayet ediliyor. Ocak ayında Ukrayna savunma güçlerinin, işgalcilerin Oreşnik füzelerini Ukrayna'ya fırlattığı Rusya topraklarındaki Kapustin-Yar poligonuna bir dizi saldırı düzenlediği ortaya çıktı. Ayrıca bugünden itibaren Ruslar artık Starlink internetini kullanamayacaklar. Rus savaş muhabirleri, komutanlarla askerler arasında düzgün iletişim için cephe hattına fiber optik kablo çekmek zorunda kaldıklarından şikayet ediyor ve dronları uçurmak için Starlink internetinin olmaması kritik bir durum. Ve bu bağlamda Elon Musk bugün Ukraynalılara önemli bir açıklama yaptı. Washington Post ayrıca Rus yetkililerinin ve şirket yöneticilerinin Moskova'nın ekonomisi kötüleşmeden önce barış anlaşmasına varmakta geç kaldığından endişe ettiğini bildiriyor. Rus petrolünün deniz yoluyla taşınmasına yönelik herhangi bir Avrupa yasağı ve gölge filonun tankerlerine el konulması Rusya için ciddi tehditlerdir ve Avrupa şu anda tam olarak bunu yapıyor. Son olarak Ukrayna istihbaratı Rusya'da genç nüfusun hızla azaldığını ve demografik durumun felaket boyutunda olduğunu bildirdi. Tüm bu konuları bu bölümde tartışacağız. Benim adım Alexey Peçi. Hadi birlikte bu konuyu tartışalım. Ama başlamadan önce sizden kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı, bu bölümün altına herhangi bir yorum yazmanızı ve Peçi News adlı Telegram kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bağlantısı videonun açıklamasında ve bölüm sonunda yer alıyor. Eğer ilginç ve faydalı bulduysanız bu YouTube kanalını açıklamadaki bağlantılardan bağış veya abonelikle desteklemenizi rica ediyorum. Desteğiniz için minnettarım. Şimdi Ocak ayının en önemli haberiyle başlıyorum. Ukrayna Savunma Kuvvetleri, işgalcilerin Oreşnik füzelerini Ukrayna'ya fırlattığı Rusya Federasyonu topraklarındaki Kapustin-Yar poligonuna bir dizi saldırı düzenledi. Bunu Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı bildirdi. Şimdi alıntı yapıyorum. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayı boyunca Ukrayna Savunma Kuvvetleri, Rusya Federasyonu'nun Astrahan bölgesindeki Kapustin-Yar poligonunda kıtalar arası orta menzilli balistik füzelerin fırlatma öncesi hazırlıklarının yapıldığı hangar tipi bina kompleksine bir dizi başarılı saldırı gerçekleştirdi. Ve işte askeri yetkililere göre bu saldırı serisi Ukrayna üretimi uzun menzilli taarruz silahlarıyla, özellikle de F P beş Flamingo füzeleriyle gerçekleştirildi.
Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmayı'nın belirttiğine göre, mevcut bilgilere göre poligonun bulunduğu alandaki bazı binalar çeşitli derecelerde hasar gördü, hangarlardan biri ciddi şekilde zarar gördü ve personelin bir kısmı bölgeden tahliye edildi. Ancak daha sonra Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Özel Operasyonlar Kuvvetleri Komutanlığı, Kapustin-Yar poligonunun vurulmasında Ukraynalı askerlere Rusya Federasyonu topraklarında faaliyet gösteren Çernaya İskra adlı isyancı hareketinin yardımcı olduğunu ekledi. Kapustin-Yar poligonunun altyapısına flamingoların yanı sıra uzun menzilli insansız hava araçlarıyla da saldırı düzenlendiği bildirildi. Çernaya İskra isyancı hareketinin temsilcileri keşif yapıyorlardı. İşgalcilerin yani Rusların saldırılara tepkilerini kaydediyor, lojistik ve yönetimdeki değişiklikleri izleyip düşmanın yenilgi sonrası uyumunu değerlendiriyorlardı. dokuz Ocak iki bin yirmi altı gecesi Rus birlikleri Oreşnik orta menzilli balistik füzesiyle Lviv bölgesine saldırdı. Rusya, Oreşnik'i ilk kez yirmi bir Kasım iki bin yirmi dörtte Ukrayna'ya fırlattı. O dönemde Rus lideri Vladimir Putin fırlatmayı başarılı bir test olarak tanımladı. Ve şimdi Ukrayna savunma güçleri ve Rus partizanlar Kapustin-Yar poligonuna yönelik saldırı denemelerini gerçekleştirdi. Bu arada Rusya'daki partizanlardan bahsetmişken bir başka ilginç olayı da hatırlamak gerekir. İnternette Rusya'dan böyle güzel bir video ortaya çıktı.
Videoyu izleyebilirsiniz. Lioha adlı hesaptan, orada yanında ananı ifadesi var.
Neyse ben de İnka'yı arıyorum.
Genellikle siz gidiyorsunuz.
Onun peşinden ben gideceğim.
Peki bu videoda ne var? Görünen o ki Tambov'da dört Şubat'ta bir trenin raydan çıkması sonucu benzin taşıyan vagonlar hasar gördü ve büyük bir yangın çıktı. İşte bu da o patlama. Olay nedeniyle demiryolu trafiği tamamen durduruldu ve makinist ağır yaralandı.
Bunu partizanlar mı yaptı? Kim bilir? İşgalciler Ukrayna topraklarında başka bir felaket yaşadı. Rus savaş muhabirleri cephede Starlink'in tamamen kapatılmasından şikayetçi. Öncelikle hem Rusya hem de Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin tüm Starlink cihazları kapatıldı. Ancak sonra yalnızca Ukrayna'nın Starlink sistemleri tekrar açıldı, Ruslarınki açılmadı. Bu durum, beyaz listeye alınan Starlink'lerin Ukrayna topraklarında çalışmaya devam etmesiyle açıklanıyor. Rus işgalcilerin terminalleri ise artık kalıcı olarak engellenmiş durumda. Ve Ukrayna Savunma Bakanı Mihail Fyodorov, Starlink terminallerinin doğrulama sürecinin devam ettiğini ve beyaz listeye alınan ilk grubun zaten çalıştığını belirtti. Sonra şunu söylüyor, beyaz listeler günde bir kez güncelleniyor. Terminalinizi kaydettirdiyseniz ve çalışmıyorsa beklemelisiniz. Bu çok kapsamlı bir süreç ve zaman gerektiriyor. Aynı zamanda verilerin gerçek zamanlı olarak kontrol edilmesi için de şimdiden çalışıyoruz. Ve bu konuda da SpaceX şirketinin kurucusu Elon Musk, Ukraynalılara Starlink uydu internet terminallerini kaydettirmeleri çağrısında bulundu ve bunu nasıl yapacaklarına dair adım adım talimatları sosyal medya platformu X'te bir kez daha paylaştı. Şimdi Musk'ın alıntısı geliyor. Eğer Ukrayna'daysanız Starlink terminalinizi kaydettirmeniz çok önemli. Son günlerde Starlink terminallerinin engellenmesi cephedeki Ruslarda ciddi sorunlara yol açıyor. Ukrayna birliklerinde iletişimsizlik yönetimi zorlaştırdı ve bazı saldırı faaliyetleri kısmen durdu. Sorunlar yalnızca Starlink özel terminalleri için listeleri zamanında sunmayan birliklerde ortaya çıktı. Ancak kayıt süreci devam ediyor. Rus savaş muhabirleri, işgalcilerin ön cepheye fiber optik kablo çekerek komutanların birliklerle iletişim kurmaya çalıştığını belirtiyor. Ama bu çok çok maliyetli bir iş ve ayrıca fiber optik kablo çok kırılgan, onu zarar vermek çok kolay. Ancak onlar bunu yaparken Ruslar Amerikan teknolojisi olmadan kör kaldıklarından şikayet ediyor. Orada propagandist Solovyov, Amerikan uydularının ve Starlink'in yok edilmesi gerektiğini bağırıyor. Böyle bir şey nasıl olur? Elon Musk, Rusların teknolojisini kullanmasına izin vermemiş mi? O da şaşırıyor. Gerçekten mi diyor? Şu anda X sosyal ağında Elon Musk'ın eğer Ukrayna'daysanız Starlink'lerinizi kaydedin dediği gönderinin altındaki yorumlar beni eğlendiriyor. Ruslar orada şikayet ediyor, bu ayrımcılık diyorlar, Elon Musk'a savaşla para kazanıyorsun gibi şeyler söylüyorlar. Yani şöyle düşünün, Ruslar, bu bakımsız tipler, başka birinin teknolojisini kullanarak saldırdıkları ülkede insanları öldürüyorlar. Ama ellerinden bu teknolojiyi aldıklarında nasıl olur bu, bu da ne böyle diye şikayet ediyorlar.
Daha fazla devam etmeyeceğim. Sadece her şeyin nasıl başladığını hatırlatmak istiyorum. yirmi üç Ocak'ta Rus birliklerinin Ukrayna hava savunmasını aşmak için Starlink'li insansız hava araçlarını daha sık kullandığı bildirildi. Ukrayna Savunma Bakanı Fedorov hızlı bir şekilde Elon Musk'a başvurdu. Ukrayna topraklarındaki kullanıcılar için beyaz liste oluşturuldu. Bu listede olmayan tüm terminaller, görüldüğü gibi Ruslar bunu başaramıyor, terminaller çalışmayı durdurdu. Ancak Rusya'daki felaket bununla sınırlı değil. Örneğin Washington Post, Avrupa'nın Rus petrol taşımacılığına yönelik hizmetleri yasaklamak istediğini yazıyor. Rus yetkililer ve şirket yöneticileri Moskova'nın barış anlaşmasına geç kalmasından ve ekonominin daha da kötüleşmesinden endişeli. Rus petrolünün deniz yoluyla taşınmasına yönelik Avrupa yasağı ve gölge filotankerlerine el konulması Rusya için ciddi tehditler oluşturuyor. Washington Post'un haberinde tüm bu kısıtlamaların Avrupa Birliği'nin yeni yaptırım paketi kapsamında zaten dikkate alındığı belirtiliyor. Geçen hafta Birleşik Krallık, Fransa ve İskandinav ülkelerinin de olduğu on dört Avrupa ülkesi, Baltık ülkeleri, uluslararası deniz hukukunu ihlal eden Rus gölge filosunu engelleyip ele geçirebilecekleri konusunda uyardı. Washington Post'tan alıntı yapacağım. Rusya'nın petrol gelirleri Ocak ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli düştü. A B D Hazine Bakanlığı'nın Rosneft ve Lukoil ile uyguladığı yeni yaptırımlar sonrası Ekim ayında bu kısıtlamalar Moskova'yı petrolünde varil başına yirmi dolardan fazla büyük indirimler yapmaya razı etti. Hindistan, Rus petrolü alımını bırakıp A B D ve Venezuela'dan ithalatı artırmayı kabul etti. Bu önlemler Moskova'nın askeri makinesini beslemek için ihtiyaç duyduğu kaynakları daha da zorlayarak ekonominin genelinde ödemelerin aksamasıyla birlikte bir kriz riski oluşturuyor. Eğer Avrupa önlemleri uygulanırsa bu Rusya'nın petrol ihracatının yarısını, yani Karadeniz ve Baltık Denizi üzerinden geçen günde yaklaşık üç virgül beş milyon varili etkileyecek. Rusya'nın petrol ihracatı deniz taşımacılığındaki aksamalara karşı son derece hassastır. Bu onun aşil topuğudur. Son olarak beni mutlu eden bir haberi eklemek istiyorum. iki bin kırk yılına kadar Rusya, hızla yaşlanan nüfus, cinsiyet dengesizliği ve savaşın yol açtığı demografik kayıplar nedeniyle yaşlı kadınlardan oluşan bir topluma dönüşme riskiyle karşı karşıya. Bunu Ukrayna Dış İstihbarat Servisi bildiriyor.
Aynı zamanda Rusya Federasyonu'ndaki demografik durum çok hızlı bir şekilde kötüleşiyor. Örneğin otuz beş yaş altı nüfusun oranı bin dokuz yüz doksan yılında yüzde elli beş iken iki bin yirmi beş yılında yüzde kırka düştü. Bu eğilim sürerse iki bin kırkta Rusya'da gençlerin oranı yalnızca yüzde otuz olacak. Özellikle endişe verici olan erkek nüfusunun yirmi beş otuz yaşlarından itibaren hızla azalmasıdır. Erkekler ya hayatını kaybediyor ya da göç ediyor. Bu da yaşlı yaş gruplarında kadınların çoğunlukta olmasına yol açıyor. Ve işte uzmanların tahminlerine göre iki bin kırk yılında Rusya'nın ortalama sakini elli elli beş yaşlarında bir kadın olacak. Putin'in yine herkesi alt ettiği söyleniyor. Burada üç nokta koyuyorum. Görüşlerinizi, çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın. Bu bölümü ilginç ve faydalı bulduysanız YouTube kanalımıza bağış yaparak veya ücretli abone olup sponsor olarak destek olabilirsiniz. Tüm bağlantılar ve bilgiler videonun açıklamasında. Desteğiniz için minnettarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.